MüBaReK oyuncular arkadaşlar, ben Berke, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Breeze Island 2 map'indeyiz ve yanımda Farewell var. Oğuzhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Breeze Island 2 değil, Breeze Island 1.
Ha, Breeze Island pardon. Özür dilerim, dilim alışmış Breeze Island deme 2 demeye. <coughs>
Tam nereye gidiyoruz?
Ortaya koşalım mı ya?
Aynen ortaya.
Bence birbirimize boost atalım.
Adamları yumruklayacağım.
Daha kolay olur.
Dur.
Allah.
Lan, lan karton. Karton 1 2 3.
Allah, taş kılıcım çıkmadı ya. Üf. Neyse, direkt arkaya koş. Allah, biri bana geçirdi.
Tamam, Iron Bot, Iron kafalık bir Golden Apple'ım var.
Allah, bir kılıçlı var arkamda.
Uyu.
Ben tırmanıyorum, gel.
Taş kılıçlı var, ölüyorum.
Ölme.
Dur.
Kaç. Sakın ölme.
Ha, bıraktı adam peşimi.
Abi buradan çıkış var mı?
Tamam, ayrılalım dur.
Ah, burası ne ya? Abi şurada chest mi var? Bu ne ya abi? Bir yere tırmandım zaten Breeze Island'da da. Allah! Düştüm. Breeze Island'da da çok <coughs> fazla oynamadığım için.
Aynen, sana altın kafalığım var. Altın kafalığım var mı?
Yok. Sadece şey.
Tahta kılıç, FNS 2 demir.
Of süper.
Ortada Iron kılıç yapacağım.
Oha, hadi canım.
Gel ortaya gel.
İnşallah taş kılıç çıkar. Ah be, tahta balta çıktı. Oo, ben buradan neredeyse iron set dizdim.
Sana tahta kılıcım.
Neredeyse ama.
Benim zırhım çok kötü ya.
<coughs>
Iron zırh. Okun falan var mı?
Ha, tamam, okum yayın var. Gel.
Hı, tamam.
Yaptın mı Iron Sword'u?
Hı hı. Bak tahta kılıcı attım şuraya.
Alayım. Benim texture pack az kastırması için şey yaptım da dur atayım şurada.
Tam bana
Al. Iron var mı sende?
yok. Al.
Okum var mı? Allah adam. Sağ ol. Şurada ikili tim var herhalde. Bir dakika dur, yemek yiyorum.
Botu en sona koyayım.
Bence hiç şey yapmayalım bunları. Hiç dalmayalım. Direkt chest arayalım. Çünkü çok daha... Allah, geliyorlar. Bir tane adam geliyor. Taş kılıcı. Go! Ha, tamam.
Nerede?
Şurada şurada.
Iron göğüslü var, tamam, o benim. Ben kovalayacağım o adamı.
Aynen, boost atayım mı? Uç.
Karnım aç, dur.
Sen bana at boost'u.
Dur, öndeki ben değil miyim?
Hep öyle yapıyorsun ama ya. Allah, düştüm.
Botum var za za.
İşte.
Oy, botun sayesinde bayağı iyi şey yaptım.
Dur. Dur. La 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 la. Bir double O.
Vurdum bir kaz. Allah, sana vurdum yanlışlıkla. Hop, taş kılıç.
Iron göğsü bana ver.
Tamam, gel karaya çıkalım şuraya. Allah. Ha, korktum ya.
Adam ben kesmişim.
Şuraya çıkalım.
Adamda bot varmış. Botu niye kullanmadı ki adam?
Evet, çatlak işte. Aa, iki diamond'ım var, gel. Atıyorum suya. İyi, tamam attım.
Ya atma, tamam dur. Iron pantolonun var mı?
Var.
Fazlalık.
Ne yazık ki yok. Yemek ihtiyacın var mı?
Var bende yemek, tamam dur.
Ha, tamam.
Lan Iron göğüsü attım. Şimdi atacağım yere.
Şeyi bana atsana, zincir göğüslüğü.
Dur.
Ha, o senindi.
Al. Al onu al.
Ha. Ha.
Al boğulacağım al.
Ben de aynen inşallah.
Bu oyun bizde ya.
Ben çok laggerım ya videolarda, çok laggerım.
Tamam ben.
Arkadaşlar bugünkü konumuz şey, taş kılıçla birleştim. Bugünkü konum normalde şeyde, normalde değil. O uzun zamandır video gelmiyordu. Ben de bir şeyle çekeyim dedim.
Adam ismimi bilmiyor ya. Adam.
Oğuzhan. <laughs> Para ver diyorum ben ona. Neyse gel şeye gidelim. Ortaya gidelim. Diamond Sword yapayım ben. İstersen sana atayım.
Hem benim kılıcım iyi zaten.
Tamam. Tamam abi, bu oyun bizde olabilir. İnşallah da öyledir.
Trolololololol, trolololol, lolololol.
Ok atacağım. Şaka yaptım, atmayacağım.
O adamlar var, adamlar var. Clean up.
Allah, dur dur dur, bekle beni, bekle beni.
Alırım.
Ya tamam tamam, çok vuruyorsun, anladık da yani.
Alırım. Dur. Dur.
Videonun çıkması söz konusu yani.
Ya çıkar, rahat ol.
Ben böyle konularda çok tedirgin <laughs> oluyorum.
Dur gel. Gel.
Gel.
Adam dur bak şimdi.
Allah, onlar team değil değil mi? Ben ortadan bir diamond sword'umu yapıyorum.
Mal adam tahta baltayla kovalıyor adamı. Adam aldı. Adam aldı, yes.
Aha.
Yes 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 yes.
Sen onu alırsın, ben diamond sword'umu yapıyorum.
Oha ooo adam hack.
Ölme. Ha, buradasın. Dur gel, golden apple atayım istersen canın azsa.
Bende golden apple var.
Ha iyi, tamam. Ben diamond sword'umu yaptım.
Bu adam ya yayım yok. Ay okum yok ya.
Benim vardır, oklayayım mı? Benim okum da iğrençtir ha. Aha, Katniss.
Of.
Abi.
Adam ballı çıktı.
Allah. Aa, şurada da bir tane adam var. Dra 410 BR. Evet. Aynen adı böyle.
Tamam aa ölüyorum. Ölüyorum boğularak ha.
Allah, ölme ölme ölme.
Tamam. Gel malzeme atayım sana.
Tamam.
Fazladan diamond'ın var mı?
Bakayım. Yok ya.
Tamam.
Abi vallahi neredeyse yani hiç adam kesmeden şey yaptık.
Full setiz.
Aynen.
Al.
<coughs> At. <coughs> Yalnız biri tarafından arkalanırsak Allah. Giyememişim. Benim videolarda sesim çok iğrenç çıkıyor abi ya. Vallahi.
Önemli olan iç güzellik.
<laughs>
O bende bir sürü çakmak var. Ben gidip
Bana bir tane FNS atar mısın?
al.
Hiç yok da. Oltam var mı fazladan?
Ben gidip şey yap. Bana var.
Ha tamam. Lan.
Ya aha, şey anladı. Efendim.
Yaktım zannettim. Kanalın varsa söyle yani şimdiden.
Yani kanal açmayı düşünmüyorum.
Bence açmalısın yani, bu kadar harika bir yetenek. Allah, adam geliyor. Vallahi bak.
Ya ortaya gidelim ya. Ben ok yapacağım.
Aynen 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 aynen. Ben de
8 tane ok yapacağım zaten. Çok da bir yok değil.
evet. Breeze Island map'i hiç bana videodayken çıkmamıştı. Uniocraft'ta da çok az oynanıyor zaten.
Yani adam mı var? İsim gördüm.
Şuradaki chest'leri şey yapayım da ben.
Dur. Şeyin var mı? Çakmak taşın.
Oy! Bir tane chest'i almamışlar lan. Müthiş.
Çakmak çakmak.
Diamond çıktı. Diamond atayım mı?
Tamam at.
Attım.
Çakmak taşın var mı fazla da?
Fazladan yok ya.
Ya çakmak taşı işte var mı?
Ha, Flint.
Ya flint.
Ha, yok ya abi. Bir dakika, ben şuraya bir pisliklerimi boşaltacağım. Allah! <laughs> Chest'e boşaltacağım diye Q'ya basıyormuşum.
Dur chestlerin şurayı yaktım. At ateşe at.
Tamam, iyi. Ha tamam dur. Allah, iron koymuşum chest'e yanlışlıkla, iyi ki geri aldım.
8 tane okum var.
İki tane tamam. Ben ateşi söndürdüm. Ha, sağ ol. Bende dört tane vardı zaten de. Aa, ben bir item atmamışım. Ben ateşi söndürdüm bu arada. Geri yakayım. Şunları salla, şunu salla, şunu şunu salla. Tamam. Ne yapalım? 4, 5. Ha, şu gemide gördüğümüz adamı keselim, gel.
Dur.
Videoda çok suskun kalmayalım ha.
Lan adam var adam. Adam ok.
Allah. Ben de öldün zannettim. Biri arkaladı zannettim, ben korktum.
Lan birisi ok. Sen mi vurdun?
Vallahi ben vurmadım. Ben vursam zaten elimle vururum.
Birisi okladı. Lan adam var şurada.
Ha vay şerefsiz. Ben onu düşürürüm lan ama ok çektiğimi görünce şey yaptı.
Gel. Bir de ölüyormuşum.
İmama küfreden adam. Ben videolarda artık öyle diyorum. Yani mübarek oyuncularsak bir şeyimiz de olsun. Adam arkaladım. Hayır hayır, öleceğim. Öleceğim öleceğim. Öleceğim. Abi abi ölüyorum.
Golden Apple.
Aa, kestim.
Oy. Abi adam bayağı bir şey yaptı orada. Sarmaşıklar yüzünden vuramadım. Kahrolası sarmaşıklar.
O diamond buldum. O ok. Dört tane oku varmış adam.
Azıcık da bana at. Lan şurada düşer. Allah! Birden çok yüksek yerden düştüm zannettim ha. Hop FNS'lere kondum. Öyle elmayı da alayım.
Flint'in var mı Flint?
Abi Flint hala çıkmadı ya. Lan! Tavuğu attım.
Tamam, bir vs atarız.
Tamam sen beni alacaksın. Lan! Alamıyorum şeyi. Tavuğu alamıyorum. Envanterim mi dolu? Hayır. Lan bütün her şeyi alabiliyorum laktayım desem. <coughs>
Survival Games 4 çıksaydı sana bir bot kill yapardım. <laughs>
Hiç yaptın mı daha önce? Yapmışsın.
Oo.
Allah! Allah! Direkt Ceylan'a dalıyor sonra. Çat çat çat. Dur dur ben tim yapacağım.
Adamın adı Ceylan.
Allah! Adam benim yanımda. Tim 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 tim. Tim yapıyorum.
Adam bana çalacak. Adam kesin makro. Dur. Bir ok.
Adam çarpıldı. Allah ben dalıyorum. Alamadım. Dur dur dur. Dur. Oha lan adam 4 kalbimi bıraktı. Dal. Neredesin? Aldın mı? Ha al.
Evet, adamı aldım. Aa,
Oğlum ben fark etmeden sen almışsın lan. Dur bak.
sen al. Flint'in var mı?
Hala yok. Flintim falan.
Dur, okları paylaşacağız. Kaç okum var?
Ha ben öldürmüşüm lan şeyi. Benim 3 okum var. Al hepsini sana atayım, sen bölüştür. Chestleri kontrol edelim de. Lan ben de seni öldürdün zannediyorum. İlk defa benim videolarım.
Al 7 oku. 7 ok attım. Bende de 7 ok var.
Tamam. Oltan var mı ya? Olta ver bana. Olta.
Bana var.
Abi ya, neyse tamam. Dur şu çöplüklere bakayım. Yokmuş.
Tamam, geç şu karşıya, geç şuraya. Başlar gibi.
Yani sen beni öldürürsün abi ya. Sen direkt salım versen.
Hayır.
Salmayacak.
Hadi bitiyor bitiyor, 2 dakika var.
Allah.
Başla.
Ben bir keresinde şey yaptım. Adamın biri ile VS atıyorsa adam bana sövüyor. Allah çarpıldım bismillah. Bir kalbim eksildi. Adam bana sövüyor. Oyunu ben şey yaptım. Lan bir vuramıyorum. Okçuluğum berbat. Rekt attı adam ya. Allah çarpın çarpın.
Oha, çarpıldı.
Çarpın bunu. Çarpın bunu, bu çarpın. Allah oklama. Oklama. Hayır. Hayır git lütfen. Please git. Ya salıver abi, videodayım ya. Ben ortaya gideyim, çarpılmayacağım.
Hayırdır arkadaş? Aa, ben öleceğim ha. Dur dur 4. Hayır, oklama. Allah rızası için oklama. Öleceğim lütfen. 4 kalp.
Golden Apple mi yedin?
Hayır, yemedim. 2 kalp, 2 kalp. Abi git. Abi 2 kalp. 2 kalp. 2 kalp. 2 kalp. <laughs> Neyse. Tebrik ederim.
Bu videoda bu kadardı. <laughs>
<coughs> Ay, öksürük tuttu.
Lan iki okun daha varmış ya.
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beni aldı. Tabi bana her deathmatch'te olduğu gibi yine lag girdiği için aldı yani. Yoksa ben onu alırdım yani. Şaka yaptım, alamazdım. Videoya like atmayı, şey yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.